Esyapı Prefabrik İnşaat. Temel ilkesi kaliteden ödün vermemek olan firmamız Haziran 1998'den bu yana inşaat sektörüne hizmet vermektedir. Nitelikli iş gücü ve disiplinli çalışmalarıyla alanında Esyapı markası ve imajını yerleştirmeyi hedefleyen firmamız sektörde hak ettiği yeri alma yolunda hızla ilerlemektedir. Teknik gerekliliklerden ve şartnamelerden ödün vermeksizin tüm taahhütlerini kaliteli bir biçimde ve zamanında teslim eden firmamız, Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde 10.000 metrekaresi kapalı olmak üzere 20.000 metrekarelik bir alanda faaliyetlerini sürdürmektedir. Yıllık üretim kapasitesi 36.000 ton olan firmamız, kurulduğu tarihten bu yana geçen sürede 1 milyon 100 bin metrekare prefabrike yapının inşaatını tamamlamıştır. 2002 yılından itibaren anahtar teslim taahhütlere de giren firmamız, bu süre içinde 410 bin metrekare yapıyı anahtar teslim olarak söz verdiği zamanda ve söz verdiği biçimde tamamlayarak teslim etmiştir. Eskişehir ve civarındaki endüstriyel yatırımların büyük çoğunluğunun inşaatı firmamız tarafından gerçekleştirilmekte, aynı zamanda mimari proje ve danışmanlık hizmeti de firmamız tarafından verilebilmektedir. Bölgemizdeki konut ihtiyacına da 2004 yılından itibaren cevap verebilmeyi hedefleyen firmamız, bu amaçla depreme dayanıklı, ısı ve ses yalıtımlı, monolitik inşaat sistemi olan EMTV-WO sisteminin Eskişehir bölge bayiliğini de almıştır. Bu sistemle depreme dayanıklı, uygulaması kolay, ısı ve ses yalıtımlı, hızlı ve ekonomik konutlar elde etmeyi planlayan firmamız, bu panellerle aynı zamanda endüstriyel bina cephelerinin kaplamasını da yapabilmektedir.